İndirim takipçileri hoş geldiniz. A yüz bir resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var? Büyük hurçlar yirmi lira, cam tatlı kaseleri yedi lira, altı bölmeli kahvaltı tabakları yirmi lira, ikili set damlatmaz kapak yağlık sirkelikler yirmi lira, tek fiyat silikon mutfak ürünleri değerli arkadaşlar altı buçuk lira, tek fiyat mutfak gereçleri on lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz tek fiyat düzenleyiciler yirmi lira, melamin ekmeklik sepetleri yedi lira, banyo köşe rafları on lira, derin dondurucu saklama kapları yedi lira, küçük süs vazoları farklı renkleriyle on lira, mini çerezlikler altı buçuk lira, çift renk çerezlik kaseler yedi lira, desenli çerezlik kaseler on lira, akrilik şeffaf tepsiler yirmi lira, bambu kürdanlıklar yedi lira, No Frost derin dondurucu iki litrelik saklama kapları on lira, ikili havan setleri, büyük boy havan ve tokmak setleri yirmi lira, iki katlı banyo köşe rafları yirmi lira, taşlı yüzükler on lira, sebze oyma aparatları farklı başlıklarıyla şöyle gösterelim. Farklı şekillerde kesim yapabiliyor değerli arkadaşlar. yirmi lira. Farklı renk ve desenleriyle kadın bluzlar otuz beş lira. Ahşap elbise askıları on lira. Muhabbet kuşu figürlü duvar süsleri yirmi lira. Katlanabilir kovalar on litrelik kovalar on lira. El ve yüz havluları farklı renkleriyle on lira. Yelpaze modeli değerli arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi çamaşır kurutmalıkları kırk lira. Farklı renk ve desenleriyle Amerikan servisler on lira. Aynalı küçük tepsiler, sunum tepsileri otuz beş lira. Büyük salata kaseleri yirmi beş santimetrelik kaseler on lira. Yapışkanlı çok amaçlı askılık değerli arkadaşlar. Böyle süpürge, fırça gibi ürünleri de koyabilirsiniz. Bilginiz dahilinde olsun. Fiyatları on lira. Çiçekli hasır mini kavanozlar on lira. üç katlı kurabiyelik sunum standları kırk lira. Desenli servis tabakları on lira. Ahşap bulaşıklık tabaklık standları düzenleyicileri on lira. Chefs'ten altılı meyve bıçakları setleri kırk lira. Silikon fırın eldivenleri on lira. Renkli pasta tabakları farklı renkleriyle on lira. Çift taraflı aynalar, bir tarafı büyüteç, bir tarafı normal ayna kırk lira. Sıvı yağ pompaları farklı tenekelere uygun başlıklar yirmi lira. Farklı desenleriyle baskılı paspaslar on lira. Kelebek figürlü duvar süsleri on lira. Üçlü emaye saklama kapları, mini saklama kapları, küçük saklama kapları setleri değerli arkadaşlar yirmi lira. Şekerlik lokumluklar on lira. Kumaş düzenleyiciler on lira. Çok amaçlı mutfak düzenleyicileri buzdolabınızda da değerli arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Gayet kullanışlı ürünler on lira. yedi bölmeli bambu çerezlik kahvaltılıklar yirmi lira. Kadın triko hırkalar elli lira. Kaneviçe nakışlı yastık kılıfları çeşitleri farklı desenleriyle yirmi lira. üç katlı kurabiyelik sunum standları elli lira. Değerli arkadaşlar, beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Çünkü destekleriniz bizim için çok önemli. Elleriniz dert görmesin. Tezgah üstü kaşıklıklar on lira. Desenli masa örtüleri yüz kırka iki yüz ölçü, iki yüz kırk santimetre ölçülerinde, kusura bakmayın, otuz beş lira. Ahşap tel duvar rafları on lira. Silikon kek kalıpları yirmi lira. üç artı bir basamaklı merdivenler yüz kırk lira. Kızartma telli fritöz tencereler, metal kapaklı fritöz tenceresi değerli arkadaşlar, şöyle göstermiş olalım, yetmiş lira. Üçlü set rattan dikdörtgen servis tepsileri yirmi lira. Kilitli kapaklı üçlü saklama kapları setleri yirmi lira. Siyah mermer desenli tepsiler yirmi lira. Kumaşlı hasır küçük sepetler, ekmeklikler yirmi lira. Eskitme mumluk fener yirmi lira. Yapışkanlı havlu askılıkları on lira. Kek fanuslu değerli arkadaşlar, pasta fanuslu, bambu altlıklı sunum ürünlerinden kek fanusları yirmi lira. Pizza tahtaları, pizza sunum tahtaları yirmi lira. Ahşap saplı gözleme tavaları otuz santimetrelik gözleme tavaları elli lira. Figürlü fiyonklu tatlı tabakları yirmi lira. Desenli sürahiler bir nokta altı litrelik modeller değerli arkadaşlar yirmi lira. Cam kapaklı granit derin tencereler yüz kırk lira. İki katlı metal meyvelikler yirmi lira. Cam kapaklı derin tencereler yirmi altı santimetrelik derin tencereler yüz lira. Cam kapaklı kızartma telli emaye kızartma tencereleri yüz lira. Üçlü tava setleri yüz lira. Cam kapaklı emaye yoğurt tencereleri kırk lira. Cam kapaklı paslanmaz çelik derin tencereler yirmi dört santimetrelik derin tencereler yüz lira. Cam kapaklı granit döküm sahanlar yirmi santimetrelik granit döküm sahanlar yüz lira. Puantiyeli düdüklü demlikler yetmiş lira. Çift kişilik televizyon battaniyeleri elli lira. Bambu çerezlik sunum tabakları yirmi lira. Farklı renk ve desenleriyle seksen santimetreye yüz elli santimetre ölçüleriyle kilim çeşitleri değerli arkadaşlar. Farklı renk ve desenleriyle yetmiş lira. Cam kapaklı granit karnıyarık tencereleri yirmi altı santimetrelerde metal kulplu ürünlerden değerli arkadaşlar. Karnıyarık tencereleri yüz altmış lira. Sinbo'dan elektrikli çay makineleri yüz kırk lira. Eskitme masif yan sehpalar, dikey sehpalar değerli arkadaşlar elli lira. Gül desenli üç buçuk litrelik çaydanlık takımları yüz altmış lira. Kumaşlı hasır örme ekmek sepetleri, oval sepetler değerli arkadaşlar. Kapaklı olmayan modellerden kumaşlı sepetler otuz beş lira. Yuvarlak yan sehpalar yetmiş lira. üç buçuk litrelik emaye çaydanlık takımları altın kulplu detayları ve yaldızlı ürünlerden değerli arkadaşlar. Çaydanlık takımları iki yüz lira. seksene yüz elli santimetre ölçülerinde farklı renkler desenleriyle, farklı renk ve desenleriyle kilimler elli lira, kusura bakmayın. İki kişilik toplam dört parça altlıklı kahve fincan takımları otuz beş lira. Katlanabilir ızgara tavalar yetmiş lira. Ahşap görünümlü yuvarlak duvar aynaları, kenarlarında değerli arkadaşlar dekorları olan yuvarlak duvar aynaları otuz beş lira. Çok amaçlı kumaş düzenleyiciler, çift fermuarlı değerli arkadaşlar düzenleyiciler yirmi lira. Ahşap ayaklı desenli üçlü zigon sehpa takımları yüz lira. İkili yan sehpa takımları yetmiş lira. Bölmeli komodinler yan sehpa olarak da değerli arkadaşlar kullanılabilir. üç tane bölmesi var. Fiyatları yüz lira. Cam kapaklı derin tencereler yetmiş lira. Üçlü ahşap zigon sehpa takımları, renkli ahşap değerli arkadaşlar. Üçlü takım fiyatı yüz lira. Ahşap ayaklı mavi renklerinde üçlü zigon sehpa takımları yüz lira. Moment'ten elektrikli çay makineleri iki yüz lira. Has cevherden ikili düdüklü tencere setleri Cam kapağı ve düdüklü kapağıyla değerli arkadaşlar ikili takım, kapakları birbiri arasında değişebiliyor. Bilginiz dahilinde olsun. Takım fiyatları iki yüz seksen lira. Şam'dan mini, mini fırınlar otuz altı litrelik mini fırınlar iki yüz doksan lira. Üçlü üçgen modeli zigon sehpa takımları yüz lira. İki katlı sunumluk sepetleri, meyvelik sunumluk sepetler otuz beş lira. Sunny'den çelik su ısıtıcıları kettle'lar yüz lira. Farklı renkleriyle çift kişilik mikrofiber yorganlar yüz kırk lira. Üçlü zigon sehpa takımları yüz kırk lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz elleriniz dert görmesin değerli arkadaşlar. üç buçuk litrelik paslanmaz çelik çaydanlık takımları yüz altmış lira. Tekerlekli akıllı sehpalar iki yüz lira. iki buçuk litrelik paslanmaz çelik termoslar elli lira. Takı mücevher düzenleyicileri yirmi lira. Paslanmaz çelik cam kapaklı yirmi altı santimetrelerde karnıyarık pilav tencereleri yüz lira. Kaymaz taban banyo paspasları farklı renkleriyle yirmi lira. Örgü koltuk şalları farklı renkleriyle yetmiş lira. Kiwi'den filtre kahve makineleri değerli arkadaşlar. Fiyatları iki yüz lira. Toplam yedi parça Fransız dantelli gelin setleri iki yüz doksan lira. Metal ayaklı orta sehpalar altmışa doksan santimetre ölçüleriyle metal ayaklı orta sehpalar yüz lira. Has cevherden cam kapaklı granit karnıyarık tencereleri yirmi sekiz santimetrelerde değerli arkadaşlar yüz kırk lira. Toplam on iki parça altlıklı altı kişilik desenli fincan takımları yetmiş lira. Mermer desenli yuvarlak orta sehpalar yüz lira. Fakir'den dikey elektrikli süpürgeler sekiz yüz watt güçlerinde beş yüz elli lira. Kapitoneli yemek masası sandalyeleri iki yüz lira. Çift kişilik pamuklu battaniyeler, battal boy battaniyeler değerli arkadaşlar iki yüz yirmiye iki yüz kırk santimetre ölçülerinde, fiyatları yüz lira. Borcam dikdörtgen kırmızı kapaklı tencereler iki litrelik tencereler elli lira. Minderli ayakkabılık dolapları yüz altmış lira. Beyaz çiçeklik standları yetmiş lira. Altılı standlı cam baharat takımı otuz beş lira. Arzum'dan el blenderları setleri iki yüz otuz lira. Farklı renk ve desenleriyle duş perdeleri elli lira.
Düdüklü tencereler sekiz litrelik düdüklü tencereler beş yüz lira. Çekmeceli, üst kısmı ise aynalı yan sehpalar, dilerseniz komodin olarak da kullanılabilir. Fiyatları yüz lira. Toplam on sekiz parça desenli kahvaltılık takımları, kahvaltı takımları kusura bakmayın yüz lira. Toplam yedi parça cam kapaklı tencere tava takımları iki yüz doksan lira. Kiwi'den mini tost makineleri yüz lira. Hasır kirli çamaşır sepetleri otuz beş litrelik kirli çamaşır sepetleri yüz lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim değerli arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin. Tekrardan sağ olun, var olun. on altı, on sekiz, yirmi santimetrelerde döküm üçlü mini tencere takımı iki yüz lira. Çok amaçlı katlı raf standı elli lira. Ahşap oval sandalyeler yüz kırk lira. Üçlü kelepçeli kek kalıpları setleri yüz lira. Kadife çeyiz sandıkları elli lira. İkili granit tava takımları, ızgara tava takımları yüz kırk lira. Kadife saçaklı halılar, kaymaz tabanlı saçaklı halılar farklı desenleriyle yüz lira. dört çekmeceli ahşap sebzelik meyvelikler yüz kırk lira. Bilgisayar çalışma masaları iki yüz lira. İkili bambu kesme tahtaları setleri kırk lira. Tost makineleri altı tane tost yapılabilecek biraz daha büyük modeller değerli arkadaşlar. bin beş yüz watt güçlerinde iki yüz lira. Electrolux'ten buharlı seyahat ütüleri iki yüz lira. sekiz sepetli çok amaçlı dolap yüz on santimetre yüksekliğinde değerli arkadaşlar yüz altmış lira. Granit efektli sütlükler otuz beş lira. Arzum'dan buharlı ütüler iki yüz seksen lira. Tekli sandalyeler yüz lira. Toplam beş parça beşli bambu mutfak gereçleri set fiyatları otuz beş lira. Çok amaçlı kiler, mutfak dolapları, sürgülü kapaklı ekmekliği de değerli arkadaşlar yan kısımda fiyatları beş yüz lira. Aynalı yemek odası konsol takımları fiyatları dokuz yüz elli lira. İzlediğiniz için teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Beğen butonuna tıklamayı da lütfen unutmayın değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.